Tamam başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Masanızı alıyorum.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Öncelikle Mut İlçe Teşkilatımızı Sayın Başkan Abdurrahman Günay nezdinde kutluyorum. Başarılı çalışmalar diliyorum. Hep beraber başaracağız. Her dönemden çok daha fazla Cumhuriyet Halk Partililer bir arada olacak. Çok şükür kongre süreci bitti. Cumhuriyet Halk Partisi güçlü olursa Türkiye de güçlü olur. Cumhuriyet Halk Partisi zayıflarsa Türkiye de zayıflar. Bunu böyle bilin. Partimize, partinize hep beraber sahip çıkacağız. Hep beraber. Burada başka siyasi partilerden mutlu hemşehrilerim de olabilir. Hatta seçimde başka siyasi partilere mensup olmalarına rağmen oy verdiler yerel seçimde. Ama yerel yönetimlerde Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nın, Cumhuriyet Halk Partili belediyenin hizmetlerinden memnunum deyip, bunlar adaletli insanlar, ayrımcılık yapmıyor, tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyor, ona halel getirmiyor deyip bize oy veren insanlar var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Onları da başımızın üzerinde taşıyoruz. Ama burada sürekli Cumhuriyet Halk Partisi vurgusu yapmamın nedeni önemli. Türkiye'nin iç siyasetinde gelinen nokta, iktidar gideceğini biliyor. Rakibi her geçen gün güçleniyor. Mersin'de güçleniyor, Adana'da güçleniyor, Ankara'da güçleniyor, İstanbul'da güçleniyor. Türkiye'nin her yanında güçleniyor. Peki iktidar her geçen gün zayıflıyor. Her geçen gün çok çabalıyor. Arabayı toparlayayım diye viraja girdi, araba yattı. Devrilecek. Hiç kurtuluş yok. Bunu da biliyor. Bunu da biliyor. Ne yapacak? Kendisi güçlenemiyor, kendisi toparlanamıyor. Rakibini parçalayacak. Aramıza nifak sokacak. Birbirimizle kavga ettirecek.
Televizyonlar, gazeteler, yorumcular, iletişim kurumu herkes elinde. Bütün güç elinde. Öyle bir algı yaratacak ki sanki Cumhuriyet Halk Partisi tek başına kalmış bir parti. Ben eminim ki sarayın İletişim Başkanlığı'nın kurduğu bir mizansendir o. O fotoğraf. O fotoğrafçı o fotoğrafı nereden çekeceğini biliyordu. Mesele ne? Cumhuriyet Halk Partisi'ni tek başına bırakmak. Biz her yerdeyiz, her yerde. Milletin gönlündeyiz. Aha bugün Mut'tayız. Yarın Anamur'dayız, öbür gün Tarsus'tayız. Biz her yerdeyiz. Erzurum'dayız, Van'dayız, Diyarbakır'dayız. Edirne'deyiz, İzmir'deyiz, her yerdeyiz. Biz milletin gönlündeyiz. Biz milletin gönlüne taht kurmuşuz. Biz milletimizi seviyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yücelteceksek hep beraber yücelteceğiz. Bizim için Cumhuriyet Halk Partisi başımızın tacı. Çorbada tuzu olanlarız. Bu kurum çok büyük. Bu aile çok büyük. 100 yıl önce kuruldu. Bizden önce, bizden çok önce çok hizmetler yaptılar Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında. Şimdi biz, bizden sonra da çocuklarımız, torunlarımız bu bayrağı taşıyacaklar. Bu kutsal, bu yüce kurumu her zaman dimdik ayakta tutacaklar. Neden? Bu kimin mirası bize? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası. Bunu gözümüz gibi koruyacağız.
Kongreniz, seçimleriniz hayırlı uğurlu olsun. Yeni yönetime başarılar diliyorum. Mevcut iktidarın uygulamaları hem partimize karşı hem halkımıza karşı, demokrasiye karşı, adalete karşı yapılanlar belli. Burada bizim yapacağımız şey önümüze bakmak, işimize odaklanmak, şikayet etmeden çalışmak, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, örgütümüzle birlik beraberlik içinde üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek. Bu halkı bu iktidarın elinden kurtarmak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak, bu ülkeye demokrasiyi, barışı, adaleti getirmek. Ankara'ya, Çankaya'ya bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanlığı oturtmak. Bizim görevimiz 2 yıl içerisinde budur. Kongrelerimiz, kurultayımız biter bitmez çalışacağız arkadaşlar. Hep birlikte sahada olacağız. Partimizi büyüteceğiz, örgütümüzü güçlendireceğiz ve iktidar yolunda adım adım ilerleyerek bu partiyi iktidar yapacağız.
Mut çok şanslı arkadaşlar. Biz Mersin halkı olarak çok şanslıyız. Niye şanslıyız? Çünkü bu toplumda yaşayan Mersinlilerin %80'ine yakınının bütün çalışmalardan memnun olduğu bir büyükşehir belediye başkanına sahibiz.
Bu bizim için bir onur meselesi. Biz sahaya çıktığımızda ister Cumhuriyet Halk Partili olsun, ister AKP'li olsun, ister MHP'li olsun, Mut'ta halkın büyük bir kesimi Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun, Vahap Başkanımızdan memnun. Bu ilçede bizim siyaset yapmamızı da çok kolaylaştıran bir iş.